Merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom ve bu videoda şimdi yapacağımız şey yeni düzenlediğim ve yeni aldığım evimi keşfetmek. Tabii ben burayı düzenledim, içini keşfedeceğiz. Nasıl bir şeyler koymuşum, nasıl yapmışım, dekorasyonum nasıl diye. Ve bundan önce tabii bir şartlarımız var. Kanala abone olmak, yorum yapmak ve like atmak. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Evim böyle bu arada. Kaç beğenimiz varmış bakalım. 193 beğenimiz varmış. Hemen girelim. Evet, giriyoruz. Bekleyin bir dakika. Tamam, girdik. Ve ilk başta buradan bunu alıyoruz. İlk başta böyle aşağı tarafı ben böyle süslemelerle kapladım. Tabii işte bunlarla kapladım. Ondan sonra ise buraya bir tane, burada bir resmim var benim bir tane. Burada da Hello Kitty'm var. Canım arkadaşım benim. Hello Kitty. <laughs> Ondan sonra burayı nasıl yaptım derseniz, yani ne için yaptım derseniz, burada mesela arkadaşlarla oturup marshmallow yerken hikaye falan anlatırız diye. Öylesin ama oyunda. Öylesine işte. Anlayın. Merdivenden çıkıyoruz. Ve burada ilk önce bir şeyimiz var. Burada çok seviyorum ben. Ben bunu çok seviyorum. Tabii buraları kapadım ben. Çünkü böyle değişik yapmak istedim. Neyse, açıldı kapımız. Geçelim. İlk buradan başlayalım. Evet, burası bizim mutfağımız. Böyle. Burada yemeğimizi işte pişiriyoruz. Yemeğimizi yemek için de burada iki tane çocuk masası var. Belki iki tane çocuğumuz olur diye. Yani çocuk olur diye yanımızda. Ondan sonra buraya bir içecek koydum böyle. Bir de şurada. Böyle buraya geçip böyle satıyor gibi yapabiliriz. Ondan sonra ise buradan küçük oturma salonumuza geçiyoruz. Evet, burada televizyonumuzu koyduk. Ay bismillah, bismillah. Üstünden atladım, bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Ondan sonra buraya televizyonumuzu koyduk ve buradan fotoğrafımızı seçip burada izliyor gibi yapabiliyoruz. Ondan sonra burada bebeğimiz eğer eğlenmezse böyle, ay, <laughs> böyle yapabilir işte. Burada oturup böyle oyun oynayabilir. Biz de burada oturup keyfimizi çıkartabiliriz. Keyif yapabiliriz yani. Ondan sonra ise mesela oyunda böyle video çekiyor gibi, ünlüymüşüz gibi davranarak, yani öyle bir şekilde böyle davranıyormuş gibi burada dans videoları falan çekebiliriz. Yani böyle tam olarak örnek gösteriyorum.
Bu arada bu dansı ben <laughs> yeni almıştım. Bence güzel. Neyse. Ondan sonra ise burada mini tuvaletimiz var. Kromili falan. Ben bunu eskiden bir güncellemede bu kromi tuvalet kağıdını ve tuvaleti nasıl aldınız diye sorarsanız ben bunu gerçek parayla almadım. Eskiden bir tane güncelleme gelmişti ve 1000 TL mi neydi öyle aldım ama oyun parasıyla, yani altınlarımızla. Burada hayvanımın yıkanması için şey var. Ondan sonra burada çocuğum varsa tuvaleti var. Burada da yıkanma şey var. Bizim burada küvetimiz var. Keyif yapmak için. Üstte de şampuanlarımız falan var. Öyle ayarladım. Burada elimizi yıkıyoruz işte. Havluyu <laughs> buraya astım. Şöyle yapsak öyle alırız <laughs> yani. Neyse. Yatak odasına geçiyoruz. Yatak odasında böyle bir gardırobumuz var. Burada eğer hava yağmurluysa diye şemsiye alıyoruz. Neyse, burada aslında makyaj yapıyoruz öylesine. Mesela oturup makyajımı yaptım, kalktım. Ondan sonra burada oturup birisini bekliyorsun. Mesela bekleyebiliyorsun. Ondan sonra burada eğer çocuğum uyumak isterse uyuyabilir diye yer işte. Ondan sonra yatak odamda benim yatağım. Oo, çok rahat. Ve yanımda bir tane ışığım. Evet. Burada mini televizyonum var. Belki uyuyamadım, televizyon izlerim diye. Ondan sonra burada ikiye ayrılmış bir oda var. Burası kız, eğer kızım olursa oyunda, yani kız çocuğa sahip olursam kız çocuğum bu tarafı kullanacak. Eğer erkek çocuğa sahip olursam bu tarafı kullanacak. Kız çocuğumda makyaj var, erkek çocuğumda bilgisayar. Neyse hadi geçelim. Ve buralarda işte boş falan filan. Sizce bu eve ekleyecek bir şey olabilir mi yani? Mesela şu alt kata. Mesela sizin fikrinizi alabilir miyim acaba? Ay, birisi girmiş evimize. Neyse. Mesela bu evimizin içine, yani bu boş taraflara ne koyabiliriz? Düşünün ve yorumlara kararınızı yazın lütfen. Çünkü sizin kararlarınız beni mutlu ediyor. Böyle mesela güzel kararlar da geliyor, kötü kararlar da. Ama ben onlara yani bir şey demem kötü kararları. Güzel kararları daha çok şey yapıyorum. Böyle ilgimi çekiyor. Hemen yapmak istiyorum. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.